Gezi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
Biz de eşlik edelim. Bu da yeni model.
Gezi bağlarında üç top gülüm var. Ey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garibim atma beni dağların ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdine.
Onun dışında sen Erzincan'da mıydın hocam?
Erzincan'dayım hocam, ben orada görev yapıyorum.
Buradan sonra Kırkağaç'sın değil mi esas?
Kırkağaçlıyım, aslen Kırkağaçlıyım.
Kırkağaç'sın.
Olur hocam.
Oraya rahat gidersin, merak etme zaten sıkıntı yok yani.
Araç kullanmakta bir mahsur falan şimdi de tamam o zaman.
Kullanabilirsin, kullanabilirsin. Kırkağaç kadar bir şey olmaz. Değil mi Ayşe? Kullanabilir. Kullanır değil mi? Senin sol muydu?
Sağ.
Sağda. Sağa basacaksın. Mecburen basacak sağa tabii ya. Sol olsa daha rahat olur da boşta oluyor ya.
Yo şey yapabilirim. <laughs> O yanda.
Rahat, yani yakın uzak bir yer olsa sıkıntı olur da. Senin çok uzak olduğunu düşünmüyorum yani.
Yakın yakın hocam. Erzincan'a git.
Gidersin, Erzurum'a gidersin, sıkıntı yok. Kars'a bile gidersin yani, sıkıntı yok.
Bir bayağı uzak, 1400 kilometre yolda.
Uzak. Peki onu neyle gideceksin? Araçla mı, otobüsle mi?
Araçla. Araçla hocam.
Otobüs.
Yapabileceğim, yapamayacağım. 2 haftadan sonra yürüyüşüm.
Vallahi şöyle günlük günlük bir kere pansuman yapacaksın. Biz bugün yapıyoruz.
Günlük Tamam hocam.
Yapıldı değil mi bugün?
Yapıldı.
Zaten. Günlük pansuman, ev içinde istirahat, dinlen.
Tamam. Dikiş falan yok.
Sigara önermiyorum. İçtiğini bildiğim için söylüyorum yani. Sigara içersen yara iyileşmesi gecikir. Buradayız değil mi?
Aynen hocam.
Şöyle şöyle yapalım görünmesin diye. Yok değil mi ağrısızlık?
Yok yok, şimdi sıkıntı yok.
İçemezsin bir iki o siirt tohumları var ya, onlardan ye.
Evet.
Yani bu hafta için söylüyorum yani. Bir hafta boyunca onları bir tane al gel, buradan buraya gelmesin şey.
Evet.
Yukarı çekince oturur zaten şey.
Rahatsızlığım kasık fıtığı ameliyatı oldum. Hocam sağ olsun yaptı. Ameliyat çok güzel geçti yani. Hocamın eli çok hafifmiş. <laughs> Bir şey de hatırlamadım doğru düzgün. Gayet de güzeldi, başarılıydı. Teşekkür ederim hocama da. Hani bir şarkı söyledik orada. <laughs> Bir gezi bağlarını. O şarkıyı da ilkokulda öğrenmiştim. Yani bayağı bir zaman geçmişti. Koradaydık o zaman. Hocamız vardı bir tane, o öğretmişti.
Onu hocama dedim böyle böyle söyleyebilir miyiz? Tabii dedi ya, bize de eşlik etmiş olursun dedi. Güzel bir şey olur dedi. Hocamız da sağ olsun kırmadı. Yani onun esnasında bir şarkı söyledik. Güzel oldu, güzel geçti. Zaten girdiğimiz çıktığımız şarkıyla birlikte, hocamın da muhabbetiyle birlikte ameliyat nasıl oldu, nasıl bitti hiç anlayamadım bile yani, gayet güzeldi. Teşekkür ederim hocamın ellerine de sağlık. Sağ olsun. Stresi azalttı. Hiç hissetmedim. Duymuyorsun zaten bile. Bir de hocam bir yandan sorular soruyor, bir yandan sohbet amaçlı geçiyor. Çok güzel, verimli bir şey oldu ya. Güzel oldu yani. Tavsiye ederim arkadaşlara da yani şey için. Ben kendim söyledim. Hocam sağ olsun kırmadı. Dedi bize de eşlik et. Çok güzel olur dedi. Şu an gayet iyiyim. Yürüyebiliyorum. Sıkıntı yok yani. Çok iyiyim yani. Güzelim.
Hastamız bize kasıkta şişlik şikayetiyle başvurdu. Yaptığımız tetkiklerde kasık fıtığı olduğunu saptadık. Dün de spinal anestezi ile, yani belden altının hissizleştirildiği bir yöntemle ameliyatını gerçekleştirdik. Sağ olsun hastamız da hani aslında bize sürpriz yaptı. Ameliyat sırasında güzel bir türkü söyledi. O türkü söylerken biz ameliyatı gerçekleştirdik. Dediği gibi de ameliyat yaparken biz de zaman nasıl geçtiğini anlamadık bile. Bu bizim açımızdan çok önemli. Şöyle, pandemi nedeniyle gerçekten hem ülkemiz hem dünya zor günler geçiriyor. Biz de hastamızın da izniyle bunu sosyal medyada paylaştık. Çok olumlu tepkiler geldi. Amacımız da zaten burada hani hem hastalarımıza hem sağlık çalışanlarına biraz tebessüm yaptırabilmek, bir nebze onları motive edebilmekti. Bunu da başardığımızı görüyorum. Ameliyatlarda bu şekilde yapılabilir. Ben öneriyorum da. Hastanın da dediği gibi hasta ameliyatı nasıl geçtiğini anlamıyor. Bizim açımızdan da keyifli hal alıyor. Ve güzel bir ameliyatı gerçekleştirdik. Biz de bundan dolayı mutluyuz.
Gezi bağlarında dolanıyorum, yitir yarimi, aman aranıyorum. Gezi bağlarında üç top gülüm var. Ey Allah'tan sana bana ölüm var. Da zulüm var. Atma garibim atma, beni dağların ardına.